Her şeyi yaptık. Oyunun birinci devresi rakibimiz küçük de olsa.
Maçı değerlendirmeye pek gerek yok gibi aslında. Bu maçlardan sonra kelimeler biraz boşta kalıyor. Bence playoff'a yakışır bir maçtı. Flash röportajda da söyledim. Sakaryaspor gerçekten bizi çok zorladı. Çok iyi bir oyun oynadılar. Ayrıca taraftarını da tebrik etmek istiyorum. 90 dakika, hatta <laughs> 120 dakika boyunca maçı hiç bırakmadılar. Bizim için zor oldu. Bunu da bekliyorduk. Zor olacağını tahmin ediyorduk. Ona rağmen 120 dakikanın geneline bakınca kazanan tarafın biz olması işin hakkı olarak görüyorum. Pozisyona giren bizdik, oyunu kontrol eden bizdik. Daha çok kontrollü bir oyunu tercih etmiştik. Sonuç olarak planlarımız tuttu. Geç de olsa skoru bulup tura atlamayı bildik.
Soru var mı?
Öncelikle çok üzgünüz. İlk turu geçmek istiyorduk. Bugün en fazla üzüldüğüm şeylerden bir tanesi de gerçekten çok ciddi bir seyirci geldi. Burada bir galibiyet görmeyi hak ediyorlardı. Ama maalesef gücümüz buna yetebildi. Ben oyuncu grubunun sonuna kadar her şeyini ortaya koyduğuna eminim. Her şeyi yaptık. Oyunun birinci devresi rakibimiz küçük de olsa bizden daha etkili gözüktü. Fakat ikinci devre biz oyunu dengeledik ve zaman zaman daha da iyi olduğumuzu düşünüyorum. 90 dakika içinde ikinci devre çok pozisyon bulmadık. Çünkü rakibimize de çok fazla böyle organize ataklarla pozisyon vermedik. Çünkü iki takım da temkinli oynuyordu. Gol yemek istemiyordu. Maalesef bu turnuvalardaki hikayeler daha değişik oluyor. Lig havasında geçmiyor. İkinci devre girmiş olduğumuz net bir pozisyon var direkten dönen. Eğer bunu atabilseydik maçı bu şekilde ilk devre bitirebilirdik. Fakat uzatmalara kadar gitti. Uzatmalarda da her zaman söylüyorum ama insanlar yanlış anlıyorlar. Gerçekten oyuncu grubu olarak bir Nalepa'yı, bir Kasango'yu, bir Roşi'yi çıkarttığım zaman eşdeğer aynı oyuncuyu bulamıyorum kulübemde. Ondan dolayı biraz böyle temkinli ve sabırlı hareket ettik. Biraz daha fazla süre verdik. Neticesinde rakip takımdaki oyuncuların birçoğunun Şampiyonlar Ligi deneyimi bile var. Giren oyuncular, çıkan oyuncular gerçekten hepsi ciddi bir background'a sahipler. Buna rağmen bu oyuncu grubumuzla beraber 120 dakika boyunca bence çocuklar ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ben içeride oyuncularıma teşekkür ettim yapmış olduğu mücadeleden dolayı. Tabii maçın hakkı baktığımız zaman uzatmaya gidiyor gibi gözüküyordu. Belki uzatmaya gitseydi Penaltılarda elenseydik bu kadar üzülmezdim. Çünkü onu hak etmişti. O şansı hak etmişti oyuncular. Fakat Allah demek ki Eyüpspor'u istedi. 120. dakikada, çıkmaz dakikada gelen gol hepimizi üzdü. Maalesef o hakkı elde edemedik. Bu şekilde elendiğimiz için evet üzgünüm. Çok üzgünüm. Oyuncuların morali çok bozulduğu için üzgünüm. Taraftarımıza galibiyet veremediğimiz için üzgünüm. Ki bu turu geçseydik Allah'ın izniyle finali görürdük diye düşünüyorum. Ve finalde de ciddi işler yapabilirdik. Ama maalesef buraya kadarmış. Üzgünüz. Burada 1,5 yıllık mukavelem var. Benim mukavelemde hiçbir zaman tazminat da olmadı. Hiçbir yerde de olmadı. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bakarız, otururuz. Bana inanıyorlarsa, o enerjileri varsa, Sakaryaspor güzel bir camia, çalışmak istediğim camia geldim. Ben burada geldiğimden beri elimden gelen her şeyin en iyisini yaptım. Bir kere vicdanen çok rahatım. Yani ilk geldiğimiz zamanki Sakaryaspor'la ve şu andaki konumdaki Sakaryaspor arasında ciddi bir fark oldu. Yani bunu içinizde evet diyen olabilir, hayır diyen olabilir. Saygı duyarım yani. Bu göreceli bir şeydir. Ama ben elimden gelen her şeyi yaptım ekibimle beraber. 24 saat tesislerden çıkmadık. Sürekli tesislerdeydik. Hiç farklı işlerle uğraşmadık. Yani takım iyi olsun diye sürekli onlarla ilgilendik. En iyi kadroyu çıkartmaya çalıştık. Hatalar yapmadık mı? Yaptık. Tabii ki yaptık. Ben de insanım, ben de hata yapacağım. Ama bütün yaptığım her şeyden, çalışmadan son derece memnunum. Sakaryaspor benimle çalışmak istediği sürece ben Sakaryaspor'la çalışırım. Eğer farklı düşünceleri olursa da saygı duyuyorum. Dediğim gibi ben hiçbir yerde sözleşmeme tazminat falan yazdırmam. Ben gönül adamıyım. Bize inanan, güvenen bir çift göz gördüğüm zaman onun arkasından koşarız. Ama bir inansızlık varsa, bir enerji kaybı onlarda da varsa bana adam gibi söylerler. Ben de çıkarım, gerekeni yaparım. Hiç sıkıntı değil.